Dizilerle İngilizcenizi geliştirebileceğiniz serinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz kartlara ya da açıklama kısmını ekliyorum ya da profilde de bulabilirsiniz. Mutlaka izleyin. İlk bölümde çok eğlenceli ve öğretici geçmişti. Serinin devamında hangi diziler olsun yorumlara yazmayı unutma. Bu videoları hazırlarken çok emek veriyorum. Bu emeğin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı kesinlikle gelecek. Bu seriyi hazırlamak benim için de çok eğlenceli geçiyor. Şimdi lafı çok uzatmadan diziye geçmek istiyorum. Fakat geçmeden önce hangi adımlarla gidiyorduk ona bir göz atalım. İlk önce watching and listening ile tüm sahneyi kesintisiz bir şekilde izleyeceğiz. Ardından sahne sahne dizide kullanılan ifadeleri, kelimeleri ve gündelik kalıpları analiz edeceğiz. Yine ilk bölümde olduğu gibi ve hep olacağı gibi Türkçe altyazı olmayacak. Bu dile olduğu gibi aşina olmak, söylemleri, gündelik ifadeleri, deyimleri, kalıpları Türkçe'ye çevirmeden olduğu gibi anlamak çok önemli. Ve bunu destekleyecek şekilde Türkçe altyazı hiçbir zaman olmayacak videolarda. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hazırsanız diziye geçelim.
What's wrong, buddy?
Someone at work ate my sandwich.
Well, what did the police say?
My Thanksgiving leftover sandwich. I can't believe someone just ate it.
Ross, it's just a sandwich.
Just a sandwich? Look, I am thirty years old, okay? I'm gonna be divorced twice and I just got evicted. That sandwich was the only good thing going on in my life. Someone ate the only good thing going on in my life.
Okay, look, I, I have enough stuff for, for one more sandwich. I mean, I was gonna eat it myself, but...
Oh, that, that would be incredible. Thank you so much. I, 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 I still can't believe someone ate it. I mean, look, I, I, I left a note and everything.
Knock, knock. Who's there? Ross Geller's lunch. Ross Geller's lunch who? Ross Geller's lunch, please don't take me, okay?
Okay, look, you want to hold on to your food, you got to scare people off. I learned that living on the street.
Really? So, so what would you say, Phoebes? Stuff like, uh, keep your mitts off my grub.
Okay, this'll keep them away from your stuff.
Oh! Whoa! Phoebe!
Yeah.
Phoebe! Your note? Amazing. <laughs> Not only did no one touch my sandwich, but people at work are actually afraid of me. Yeah, a guy called me Mental. Mental Geller. Yeah. <laughs> I've always wanted a cool nickname like that.
Yeah, the best you got in high school was a wet pants Geller. <laughs>
It was the water fountain, okay? Anyway, people are writing reports for me, uh, pushing back deadlines to fit my schedule. I'm telling you, you get tough with people and you can get anything you want. Hey, Tribbiani, give me that coffee now.
Um, Ross, may I have a word with you?
Oh, of course, Donald.
We've been getting reports of some very angry behavior on your part.
What?
Threatening letters, refusal to meet deadlines. Apparently, people now call you mental.
Yeah. <laughs>
We want you to speak to a psychiatrist.
Oh, no. <laughs> you, you don't understand. Ugh, this is so silly. Um, this is all just because of a sandwich.
A sandwich?
Yeah, uh, you see, my, my sister makes these amazing turkey sandwiches. Her secret is she puts a, an extra slice of gravy-soaked bread in the middle. I call it the moist maker. <laughs> Anyway, I, I put my sandwich in the fridge over here, and...
<laughs> Oh, oh, you know what?
What?
I, I'm sorry. I, I, I believe I ate that.
You ate my sandwich?
It was a simple mistake. It could happen to anyone.
Oh, really? Did you confuse it with your own turkey sandwich with the moist maker?
No. I,
Do you perhaps remember seeing a note on top of it
there may have been a, a joke or limerick of some kind.
that said it was my sandwich?
Now, now calm down. Uh, come look in my office. Uh, some of it may still be in the trash.
What?
Well, it was quite large. I, I, I had to throw most of it away.
You, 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 you threw my sandwich away. My sandwich? My...
What's wrong, buddy?
Someone at work ate my sandwich.
What's wrong buddy? Türkçe'de bu ifade ne oldu dostum, bir şey mi var, sorun ne dostum gibi çevrilebilir. Buna alternatif olarak birkaç ifade daha yazdım buraya. What's up mate daha çok İngiliz İngilizcesinde kullanılır. Hey you good? Gayet doğal ve kısa bir şekilde hey you good, nasılsın, iyi misin anlamında kişinin üzgün bir şekilde geldiğini gördüğünde de kullanılır. Everything okay man? Asık suratlı birini gördüğünüzde ya da birine hal hatır sorarken kullanılır. Are you alright dude? Ya da What's bothering you bro? Bu ifade de biraz daha sokak İngilizcesinde kullanılır. What's wrong buddy'ye alternatif olarak bu ifadeler kullanılabilir.
My Thanksgiving leftover sandwich. I can't believe someone just ate it.
Leftover yemek artığı, artan yemek demektir. Yemekten sonra tabakta veya tencerede kalan yiyecekler için kullanılır.
Örneğin, do we have any leftovers from dinner? Akşam yemeğinden artan bir şey kaldı mı? Dizide ise My Thanksgiving leftover sandwich. I can't believe someone just ate it. Şükran gününden kalan sandviçim. Biri onu yemiş, inanamıyorum diyor burada. Leftover yine kalan, kalan yemek anlamında kullanılmış.
I'm gonna be divorced twice and I just got evicted. That sandwich was the only good thing going on in my life. Someone ate the only good thing going on in my life.
Buradaki ifade de I'm gonna be divorced twice and I just got evicted. İkinci kez boşanmak üzereyim ve az önce evden atıldım. Got evicted ifadesi evden atıldım veya tahliye edildim anlamına gelir. Bu yapı kişinin evden kendi isteği dışında çıkarıldığını anlatır. Got evicted, evden çıkarılmak, tahliye edilmek anlamında kullanılmış. Devamında ise that sandwich was the only good thing going on in my life. Hayatımda yolunda giden tek şey o sandviçti. Someone ate the only good thing going on in my life. Yani birisi hayatımda yolunda giden tek şeyi yedi şeklinde çevirebiliriz.
Okay, look, you want to hold on to your food? You gotta scare people off. I learned that living on the street.
Buradaki ifadede oh look, you want to keep your food, scare people off. Yemeğini başkalarından korumak için onları korkut. Scare people off yani scare off. İnsanları korkutmak, korkutarak uzaklaştırmak anlamına gelir. Scare off.
What would you say, Phoebes? Stuff like, uh, keep your mitts off my grub.
Buradaki ifade keep your mitts off my grub. Cümlenin analizini şu şekilde yapabiliriz. Keep your mitts off. Mitt kelimesi aslında eldiven demektir. Ancak bu ifadede mitts kelimesi argo olarak eller anlamında kullanılır. Keep your mitts off ifadesi ise ellerini uzak tut, biraz daha sert ve argo bir ifadedir. Grub kelimesi yine argoda yemek anlamına gelir. Örneğin, örneğin let's get some grub yani hadi yemek yiyelim anlamında sokak ağzında günlük konuşmalarda kullanılır. Bu ifadeye alternatif çeviriler olarak yemeğimden uzak dur veya ellerini yemeğimden çek şeklinde çevrilebilir.
Okay, this'll keep them away from your stuff.
Okay, this will keep them away from your stuff. Tamam, bu onları eşyalarından uzak tutar. Keep something away ya da keep someone away. Bir şeyi ya da birini bir, bir yerden, birinden uzak tutmak anlamına gelir. Bu kullanım özellikle tehlikeli veya istenmeyen şeyleri bir kişiden, yerden veya durumdan uzak tutma amacıyla kullanılır. Örneğin, keep the matches away from children. Kibritleri çocuklardan uzak tut. Güzel bir kelime, keep away.
Called me Mental. Mental Geller. Yeah. <laughs> I've always wanted a cool nickname like that.
Buradaki ifadede yeah, a guy called me a mental. Evet, bir adam bana deli dedi. Mental İngilizce'de deli, akıl hastası, çıldırmış anlamında kullanılır. Buradaki Ross'un karakterine ters bir karakter olduğu için mental ifadesi hoşuna gitmiş. Cümlede de şu şekilde çevrilir. Yeah, I always wanted a cool nickname like that. Devamındaki cümle, evet her zaman böyle havalı bir lakabım olsun istemiştim şeklinde çevrilebilir. Yani bu ifade onun hoşuna gitmiş.
Secret is she puts a, an extra slice of gravy-soaked bread in the middle. I call it the moist maker. <laughs>
Burada kardeşi Monica'nın yaptığı sandviçi anlatıyor. Her secret is she puts an extra slice of gravy-soaked bread in the middle. I call it the moist maker. Yani onun sırrı ortaya fazladan bir dilim sosla ıslanmış ekmek koyması. Ben buna nem bombası diyorum. Ya da burada nem bombası yerine nemlendirici anlamında da kullanılır. Extra slice ise fazladan bir dilim. Gravy soaked et sosuna bastırılmış veya ıslanmış anlamına geliyor.
You ate my sandwich?
It was a simple mistake. It could happen to anyone.
Oh, really?
It was a simple mistake. It could happen to anyone. Bu basit bir hataydı. Herkesin başına gelebilir. It could happen to anyone. Happen to ifadesi birinin başına gelmesi. Cümlede ise herkesin başına gelebilir. Yani bu herkesin yapabileceği bir hata anlamına gelir. Could burada ihtimal ifade ediyor. Yani bu olayın herhangi bir kişinin başına gelmesine mümkün olduğunu belirtiyor.
You perhaps remember seeing a note on top of it?
There may have been a, a joke or limerick of some kind.
There may have been a joke or limerick of some kind. Belki de bir şaka ya da mizahi bir şiir olabilirdi. Notun üzerinde yazan ifadenin şaka ya da kısa işte mizahi bir şiir olduğunu sandığını anlatıyor aslında. Limerick İngiliz edebiyatında beş dizelik mizahi bir şiir türü. Genellikle absürt, komik ve kafiyeli oluyor. Türkçe'de tam karşılığı yok bunun aslında. Manzum şiir veya kısa mizahi şiir olarak açıklanabilir.
I, I had to throw most of it away.
You, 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 you threw my sandwich away. My sandwich? My...
You threw my sandwich away. Sandviçimi çöpe attın. Throw away ifadesi atmak, çöpe atmak, elden çıkarmak anlamına gelir. Genellikle istenmeyen veya artık kullanılmayan bir şeyi çöpe atma anlamında kullanılır. Ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde hangi dizi ve filmi görmek istiyorsan yorumlara yazmayı unutma. Beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutma. Bunlar benim bu emeğimin karşılığı olarak bana bir teşekkür olarak kabul ediyorum. Bu videoları hazırlarken çok emek veriyorum. Bu yüzden de videoları beğenmen ve yorum yazman benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.